Minecraft Hunger Games'in ilk bölümü karşınızdayım. Yanımda Kasım var. Hoş geldin Kasım.
Merhaba. Hoş bulduk.
Şimdi devam edeceğiz. Güzel güzel Hunger Games'e bir çekeceğiz.
Bu ikinci denememiz.
Evet, <laughs> ikinci denememiz. Az önce denedik. Benim mallığım yüzünden öldük. Ve başlıyor.
Beyler gelişince sizinle bir mevzu konuşacağım. Yusuf ortaya koş.
Koştum. Bir chest full bende.
Tamam.
Oy, baltam var.
Yusuf gel. Bende Iron Sword var.
Neredesin? Ha, gördüm seni.
Bak gel.
Gördüm gördüm gördüm. Şu yandaki adamı öldür. Ya da tamam.
Deneme gidelim. Evet.
Hadi. Kasım ne oldu? Hayda, ikinci defa oluyor bu ya. Al işte abi. Ben biliyorum ya. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Şu dev var, gireyim hemen. Evet, devam edelim. Heh, Kasım da arıyor. Kasım ne oldu?
Yusuf.
Ben hala oyundayım. Devam ediyorum.
Yusuf.
Efendim. Efendim.
Yusuf.
Efendim. Kasım.
Efendim.
Ha tamam. Abi ne oldu ya? Şu ılgına söyle de şey yapmasın ya.
Geri zekalı. Ya. Çocuk mal ya.
Ben hala oyundayım ve bir adamı yere atmakla uğraşıyorum.
Küçük çocuklar gider Kayu izler televizyonda.
Abi gitsin de biraz televizyona baksın, ondan sonra baksın ya, niye bakıyorsa.
Ya telefonla oynasın bir şey demiyorum da bir de interneti açıyor.
O epic geldi, epic geldi. Epic geldi. Kaç. VIP geldi. Allahu Ekber.
Videoyu kapattın mı?
Hayır, devam ediyor video.
Ciddi misin?
Evet.
Bunu at.
Atacağım bunu. Senin kardeşin yüzünden.
Video başlığı da Kasım'ın faili.
Evet. <laughs> Aynen.
Sonra bir daha çekeriz, atarız birazdan. <clears throat>
Aa, ben Epi'yi alacağım. Epi'yi alacağım. VIP alacağım. VIP alacağım. VIP alacağım. VIP alacağım. Alacağım. Oo, kaçıyor VIP benden. Elinde tahta bak. Oo, GG GG abi GG. Oy. Abi yere bir attım adamı. Yere bir attım adamı. Korkudan yere atladı adamı. 5 dakika var başlamasına. Hemen ortaya gideyim ben.
Yusuf cidden videoda mısın?
Cidden videodayım, evet.
<clears throat> O zaman duyur.
Evet arkadaşlar, bir de izlenmeler çok ama abone az. Ya abone de olursan sevinirim. Beğenmeleri de gelsin. Görüntüleme çok mesela. İlk bölümümüz 34 görüntüleme olmuş ama abone 5. Ya cidden üzüldüm.
Evet. Yani bir de benle birlikte Modlu Survival falan da gelecek.
Gelecek yani, o düşünüyoruz onu. Birleşebilirsek yapacağız.
Abone olursanız ne mutlu bize.
Oo, adama tek attım. Göreceksin abi, çok güzel oynadım.
Yusuf.
Efendim.
Bir tane adam hack açmış yine.
Tamam abi, bir şey olmaz, hallederiz onu. Şu chestler yenilenseydi bir.
İlla bana da.
O adamı alacağım. İki canım var, adamın haberi yok. O adama da tek attım lan. Aa, hile var zannedecekler var ya. Ama arkadaşlar yani hile yok.
Allah belanı versin Yusuf. Videoda hile açıyor.
Yalan. Yok lan, açmadım valla. Ama iki seferdir adamları tek atıyorum. Şunu hemen pastamı yiyeyim. Hack gibi gözüküyor ya. Tamam bakalım. Kendime bir Iron Sword yaparsam. O dia buldum. Dia almıyor. Ha, şey donmuş. Bir tane daha dia. Tamam. Iron Sword kesin. Tamam. Bir hemen şuradan Iron Sword yapalım. Stick yok. Stick yapalım.
Kaç kişi kaldı?
Iron Sword var. Herhalde 3-4 kişi kaldık ve şurada bir adam var. Hemen onu öldüreyim. Arkadaş çok güzel. 3 dakika kaldı.
Yusuf.
Kaçıyor.
Video sonu sana bir şey diyeceğim.
Aa, yendim. Oo, yendim. Tamam, video bitti.
GG.
GG arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu adı Kasım'ın Fail'i. Hunger Games'in ilk videosuydu. Hoşçakalın. Bir daha görüşecek. İyi kendinize bakın.